Meher, sanırım, sanırım artık duygularım farklı. Ama ben bu duyguyla ne yaparım bilemedim. Gerçek şu ki sana saygı duyuyorum. Ama diğer gerçek de ben seni, seni çok seviyorum Meher. Seni seviyorum. Artık hayatımın her anını seninle geçirmeliyim. Seninle olmalıyım. Çok düşündüm. Ve sonunda, sonunda söylemeye karar verdim. Ne dersin bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey seni çok seviyor olmam Meher. Aa, bir şey demeyecek misin? Yani eğer istersen aa, beni hiç tereddüt etmeden reddedebilirsin. Bu önemli değil. Aşk hep karşılıklı olmayabilir. Meher. Meher? Vay canına. Ben Romeo gibi aşkımı ilan edeyim. Sen de Juliet gibi uyu tabii. Neyse. Başka zaman bunu yeniden söylerim.
Hey Bittu, ruhu buldun mu?
Hayır anneciğim.
Nereye gitti acaba? Bul onu, bul.
Her yeri aradım ama bulamadım.
Siz devam edin. Belki bulursunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.